Ser serê min, ser çavê min hatin. Ez rêzdarî, ez bejna xwe bera hemû ditewînim. Ji bo we ev keda min ji bo gerçekten ji bo vê êgo keda vê, ji bo vê riyê ku hûn jî kêwro do şopa van şehîda de ne, em ji bo we hemû spas dikin. Gerçekten em pir kêfxweş dibin.
Birêz Tülay Hatimoğulları, Kerem
Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın emekçileri, değerli Türkiye halkları, Kürdistan halkı. Bugün İzmir programı için buradayız ve sevgili Deniz Poyraz'ımızı mezarı başında anıyoruz bir kez daha. Deniz Poyraz'ın katledilişini sanırım Türkiye'de yüreği demokrasiden yana olan, yüreği insan haklarından olan, yüreği yaşam hakkından yana olan her insanın çok acı çektiği bir olay olmuştu. Bizler çok acı çektik Deniz Poyraz'ın katledildiği günlerde. Ve şunu çok iyi biliyoruz ki bugün Türkiye'de paramiliter güçler ellerini kollarını sallayarak gelip parti il binamıza saldıracak cesareti, parti il binamıza saldırarak Deniz Poyraz'ımızı katletme cesaretini tek başına o tetikçi değil, o paramiliter güçler ve onun arkasındaki iktidar anlayışı vardır. Deniz Poyraz'ı katledenler zannediyor ki partimize ve Kürt halkına ve Türkiye'deki demokrasi güçlerine diz çöktürecekler. Öyle zannettiler. Ama tam tersi oldu. Deniz Poyraz'ı bütün Türkiye ve dünya sahiplendi. Deniz Poyraz'ın katledilmesinin ne anlama geldiğini Türkiye'deki bütün demokrasi güçleri, Türkiye'deki bütün halklar gayet iyi biliyor. Katilin elini kolunu sallayarak parti binamıza girmesi, aşağıda adeta polisler tarafından, kolluk kuvveti tarafından korunması ve daha sonra yargı sürecinde adliye koridorlarında ve adliye salonlarında, mahkeme salonlarında yaşananlar bize bir kere daha göstermiştir ki sadece bu katliamın arkasında sadece o tetikçi yok, bu katliamın arkasında Suriye'de savaş çıkaran, Rojava halkının Suriye'de statü kazanmasını engelleyen, Türkiye'de Kürt halkına çöktürme politikasını, çöktürme planını hayata geçirmek isteyen devlet geleneği zihniyeti ve bunun yürütücüsü olan bu iktidarın anlayışı vardır. Burada asıl yargılanması gereken o katilin yanı sıra bu anlayışın ta kendisidir. Ve Türkiye halklarının yüreğinde, vicdanında, Kürt halkının yüreğinde ve vicdanında zaten yargılanmaktadırlar.
Bizler ne ölümle, ne tehditlerle, ne gözaltılarla, ne tutuklamalarla bugüne kadar diz çökmedik, geri adım atmadık. Kürt halkı çok ağır bedeller ödedi. Dört parça Kürdistan'da çok ağır bedeller ödedi. Ama diz çökmedi. Çöktürme planının kendisi çökmüştür. Ama Kürt halkı dimdik dört parça Kürdistan'da mücadele ediyor. İzmir'de demokrasi güçleri bütün baskılara rağmen dimdik ayakta mücadele ediyor. Partimiz hakkında açılan kapatma davalarından tutalım da bizleri katletmeye yeltenmelerine rağmen, bizleri katletmelerine rağmen, Deniz Poyraz'ımızı elimizden almalarına rağmen bizler boyun eğmedik, diz çökmedik. Ve buradan sevgili Deniz Poyraz'a sözümüz olsun ki, bıraktığım bayrak çok daha yükseklere, bizlerin vereceği emekle ve mücadeleyle çok daha yükseklerde yerini bulacaktır. Kürt halkının özgürlüğü ve hakları için verdiğin mücadele, o yurtseverlik duygunla, umudunla, direncinle bizler bu mücadelenin hep beraber taşıyıcısı olacağız. İsmini aldığın Deniz Gezmiş'in bu topraklarda ektiği sosyalizm ruhunu bizler tıpkı senin adını yaşatacağımız gibi Deniz Gezmişler'in de mücadelesini bu topraklarda, Ege'de, İzmir'de, Türkiye'nin dört bir yanında yaşatmaya söz veriyoruz. Ve bu ülkede bütün ezilen ve sömürülenler özgürleşene dek, bu ülkede adalet tesis edilene dek, Kürt sorunu barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülene dek mücadelemiz devam edecek. Bizler mutlaka başaracağız, mutlaka kazanacağız sevgili Deniz. Bundan hiç şüphen olmasın, bir kere daha mezarın başında sana söz veriyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, ruhu şad olsun.